Şu dolaptan elmayla karpuz alayım da içecek yapayım Pofuduk'a. Şöyle koyalım. Çalıştırdık. Bardağımızı da alayım şöyle. 1, 2, tamam. Zaten doktor da uyuyor, uyanmadı, ona bir şey yapmayacağım. Şöyle tabaklarımızı da kurabiyeleri koyduk mu tamamdır. Pofuduk gel sana kurabiyeyle içecek yaptım. Neredesin? Allah Allah, bu kız niye ses vermiyor ya? Dur şöyle bakayım. <gasps> Şuna bak, deli gibi motor sürüyor. Allah. Pofuduk, Pofuduk.
Efendim abla.
Hadi gel gel, sana kurabiyeyle şey yaptım, içecek yaptım. Karpuzla elma suyu, en sevdiğinden.
Telefon geliyor telefon, şu telefona bir baksana sen. Yabancı bir numara. Alım ben gidip kahve vermeyeceğim. Çekil önümden. <laughs> Nerede? Ha, masadaymış tamam.
Kim arıyor ki? Allah Allah, bu kim ya? Alo.
Alo, bayan doktor. Ben Mahmudiye, Mahmut'un kardeşi. Yeni evlendik de. Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya ben oyun hazırladım. Mahmut gitti. Siz gelin de burada biraz oyun oynayın, olmaz mı?
Olur aslında, ödül var mı?
Ana olmaz olur mu ödül ya? Tabii var.
Tamam, ben o zaman doktoru uyandırıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi gelin la, bekliyorum.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Efendim aşkım.
Kalk kalk, Mahmut'un karısı Mahmudi'yi aradı.
Ne var bu sesi ya? Aşkım bana bir su getirir misin? Ağzım leş gibi olmuş ya.
Gel gel, karpuzla elma suyu yaptım, gel. Mutfağa gel.
Olur olur, o da olur. Ha Pofuduk, senin ne işin var kız burada?
Kurabiyeyle ablam meyve suyu yapmış, onu içiyorum. Ay sen de iç.
İçeceğim, ver bakayım bir. Sakar nerede?
Bilmiyorum Cegan nerede. Ben dışarıda motor sürüyordum, o da gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
O var ya o aşkım, Sakar nereye gitti biliyor musun? Bir tane kurabiye gelmiş, köyünü kurtarmaya gittiydi en son. İnşallah kurtarmıştır.
Aa, inşallah kurtarmıştır. Hadi aşkım sen de ye, burada kurabiye var. Buradan al kurabiyeni.
Bal gibi olmuş. Karpuz çok tatlıymış ha. Sen de kurabiye alayım şöyle.
Afiyet olsun. Doydun mu sen Pofuduk?
Evet evet doydum. Kim ayarmış abla?
Ya Mahmut'un karısı aradı beni. Mahmudiye aşkım.
Mahmudiye mi?
He, Mahmudiye diye biri aradı.
O kim la?
Vallahi bilmiyorum, konum atacağım dedi. Gelin buraya dedi.
Mahmut'un karısı yok, yalan söylüyor ya. Pofuduk nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum. Pofuduk, Pofuduk. Motor sürüyor aşkım, motor. <laughs> Hadi oraya gidelim, gelin.
O kıza motoru sen mi sürmesine izin verdin?
Evin içindeyiz aşkım. Bahçemizde, dışarıda değil, bir yerde değil.
Allah göstermesin, havuza düşse ne yapacağız şimdi?
Yok canım, bariyerler var, nasıl düşsün? Allah beni ezeceksin kız, yavaş. <laughs>
Kız yavaş sür şunu.
İfi sinirleniyorum yeniden ya da. Size ne ya? Sözcü süreceğim ben.
İn şu motordan hemen. Vallahi bak polisi aramaya gidiyorum ha.
Ya, tamam aşkım, hadi gel. Hadi gel gel, gidiyoruz. Pofuduk.
Şunu şöyle park edeyim.
Abini bekleyelim.
Tamam. Hadi gidelim.
Dedi ki oyun hazırladı Mahmut dedi ama oyunun işi vardı gitti dedi. Ben burada bekliyorum sizi dedi. Ödül var dedi, gelin dedi.
Ödülse varım ben. Bir de şey diyeceğim. Şu ağaçları budamanın vakti geldi ha. Çok uzadılar.
Ya bence böyle kalsın ya, budamayalım. Ya Pofuduk.
Pofuduk in şu aşağıya.
<gasps> Kız in oradan. Allah seni ne yapmaya.
Elektrik direğin üstüne çıktı bak. Gel buraya gel gel. Döveceğim seni bu sefer. Gel buraya gel, kaçma gel.
Ya Allah. Ya babam acıdı, babam acıdı, babam Vurma vurma dur.
Kocaman kız oldu ha bir de.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu arada siz de videomuza hoş geldiniz. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi Mahmut'un karısı Mahmudiye'nin yanına gidiyoruz.
Mahmudiye midir nedir?
Şöyle
Mahmut ne ara evlendi ya?
Vallahi ben de bilmiyorum hangi Mahmut acaba. Onu da gidince sorarız.
Bence yalan söylüyor.
Vallahi bilemem artık, yalan mı söylüyor, gerçek mi söylüyor. Hadi gelin siz de. Koşun ya.
Aşkım yavaş ya, Allah Allah, o kadar depar atılır mı?
<laughs> Ben mi çok hızlıyım acaba? Aa burada burada.
Bence sen çok hızlısın.
Aa bak.
Aha.
Ana karının tipine bak abi.
Ana. Mahmudiye mi lan?
Ana abi Mahmudiye'ye bak.
Bir dakika. Mahmudiye Hanım selamun aleyküm.
Ana aleykümselam.
Sen Mahmut'un karısı mısın?
He, dün evlendik Mahmut'la.
Seni nereden bulmuş la böyle, aynı Mahmutlara benziyorsun ha.
Ben Mahmut'un köylüsüyüm işte. <laughs>
Aşkım şuna bak, çiçek falan da koymuş kafasına.
Vallahi bilmiyorum aşkım. Ne yapacağız şimdi biz burada Mahmudiye?
Vallahi yarışlar var burada anam. Görün. Burada skor tablosu var. Birinciye yükselen kazanır ve ödülünü alır.
Aha, hepimiz 5. sıradayız. Oho, ben 1. sırada olmam lazım. Yanlışlık var bunda.
Hayır doktor bey, yanlışlık yok.
Aşkım yanlışlık yokmuş işte. Nasıl başlayacağız Mahmudiye? Bu sandıklara bakabilir miyiz?
Ana bir bakın göz atın neler varmış.
Şöyle bakayım.
Nerede ki sanda?
Aa burada baltalar var, silahlar var. Aa aşkım burada şey var.
Toprak.
Görev 1, görev 2 yazıyor.
Su. Aa, görev biri alıyorum o zaman. Bir dakika, okuyayım mı buna?
Ben okuyacağım. Dur ver bana. Ben okuyayım.
Al bakayım.
Ay, pofuduk yaramazlık yapma. Dur bakalım.
Okuduk bir yerinde duruyor. Çok hızlısın ha.
Ben kazanacağım bu oyunu, siz görürsünüz.
Sakin olmazsan her eve götürürüm valla.
Tamam ya. Abi bu da duruyor.
Normal yürü ya, koşma ya. Allah Allah.
Tamam abi oturdum bekliyorum.
Birinci görevi okuyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Görev 1. 30 blok yüksekten altına su koyarak atla, ölmemeye çalış. <gasps>
30 bloktan yüksekten mi?
Evet. Ya Mahmudiye nasıl yapacağız biz bunu?
Yapabilir miyiz?
Ana vallahi sandıkta var blok su, alın yapın. <laughs>
Aha aldım valla. İlk ben yapacağım. İlk ben yapacağım.
Durun durun ben de alıyorum bir dakika. Şunu alayım, şunu alayım.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam. Hadi. <laughs> Oy çok yüksek oldu.
Oha! Ya ölürsem?
Yapacak bir şey yok. <laughs>
O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelsin. Havada dönerek ölmemeye çalışacağım.
Hadi bakalım. Atla. Atla.
Atla atla atla.
Hop!
Allah.
Yaptım.
<gasps> Helal olsun.
Yeah! <laughs> Videoya like atın bak, atmayan olursa evini basarım ha.
Pofuduk sende sıra. <laughs> Tamam tehdit etme.
Ayrıca annenizi babanızı sakın üzmeyin. Ben hayatım boyunca üzmedim. Bir kere falan üzdüm.
<laughs> Aa pofuduk çıkıyor, pofuduk. Aşkım pofuduğa bak.
Bakayım. Oo, Pofuduk çok yüksek orası.
Evet yüksek görev ama yapmam lazım. Altıma su koyacağım bak şimdi. Hop 1, 2. <laughs> Allah.
Atladım.
Geliyor. Oha yaptı.
Oley yaptım. Noni noni noni.
Bu pofuduk var ya işi biliyor yemin ederim ha. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi helal olsun, sıra bende.
<laughs> Umarım sen yapamazsın.
Öyle deme ya, niye öyle diyorsun?
<laughs>
Dur. Şöyle çık.
Diyeceğim tabii ki ya. Birinci ben olacağım çünkü.
Ya hayır aşkım. Tam birinci ol da yani niye ölmemi istiyorsun onu anlamadım.
Ölürsen puan alamazsın değil mi Mahmudiye?
Ana hela vallahi puan alamaz. Geride kalır.
Vallahi çok az kaldı. Çıkıyor pofuduk.
Allah. Hazır mısınız?
Hazırız.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. <gasps> Ben yapamam. Aa.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi 3'ten geri sayıyoruz. 3, 2, 1, zıpla.
Aa. <laughs> Aa, geldim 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 geldim.
Hadi ya, Allah Allah bak fake atıyor. Yaptı.
Oh be, yaptım. Yaşasın.
Of ya, of ya.
Ana şimdi resimlerinizi 4. sıraya yükseltin. Hepiniz bu görevi geçtiniz.
Ben yaparım, çekilin. Pofuduk sen mi yapacaksın?
Ben de yaparım, ne var?
Tamam sen yap o zaman Pofuduk.
Tamam çekil ben yapacağım. Hepimizi dörde koyacağım. Tüh. Adım. Tüh, tüh.
Ya tükürme ya skor tablosuna.
Sus sen karışma. Burada Melike ablamınkini de alayım. Abiminkini de alayım. Heh şöyle. Tüh, tüh.
Sakar olsaydı kesin yapamazdı bunu Pofuduk değil mi?
Hadi. Evet o beceriksiz.
<laughs> Keltoş'un teki ya o.
<laughs> Ya ama bir şey söyleyeceğim. Sakar abinin de çok güzel yetenekleri var şimdi.
Yeah. Neyse hadi hadi.
Evet.
Diğer göreve geçelim.
Durun durun bir dakika, sakin. Ben de şöyle alayım. İkinci göreve geçiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Okuyorum. 64 tane odunu ilk getiren kazanır. Allah Allah Allah, kazma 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 kazma, koş koş koş.
3-4 adım mı? Aha kazma burada. Lan bizden önce başladı. Mahmut haksızlık yapıyor ya bu.
Ana yok la.
Oho ben de bunu kırayım. Hop şöyle.
Ya çekilin önümden.
6, 7. Oho ben geçeceğim Meloş'u.
Bir dakika, kafamı karıştırma ya.
12, 13, 14, 15, 16, 17. Oo, bir sürü odunum oldu benim.
Durun durun durun. Benim de oluyor. Pofuduk çekil oradan.
Kaç tanecik oldu?
Sana ne?
Bence Pofuduk bu görevi yapamaz.
Ya yaparsa?
Elleri ağrır Pofuduk'un. Ben tanıyorum Pofuduk'u.
Dur bakacağız. Göreceğiz, durun.
Pofuduk.
Ben de.
Kaç tanecik oldu?
Geldim 50'ye yaklaştım dur.
50 mi? Yalan söyleme kız.
Yo yalan söylemiyorum. Niye yalan söyleyeyim? Sana yalan borcum mu var?
Oho bir tek ben mi geride kaldım ya?
Bilmem. Cana sormak lazım. Geride mi kaldın?
Galiba. Dur bakayım ben de kırayım biraz şöyle. Aha 50 oldu bende de. Bunu da kırayım.
Ben kırdım. Kıyım az kaldı. <gasps> Kazmam kıyıldı.
Aşkım sende kaç tane oldu?
Ya ne yapacaksın kaç tane olduğunu?
Kaç tane yapacaktık?
64 tane.
Bu 64 tane mi? Ne ara yaptın lan? 55 tane var bende. Pofuduk sende kaç tane var?
Az var az.
Aha 62, 63, 64.
Ben bitirdim. Ben getirdim. Ben getirdim.
Hayır ya. Hayır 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 hayır.
<laughs> Getirdim. Getirdim.
Ben de getirdim, ben de getirdim.
Getirdim. Getirdim. Getirdim. Getirdim.
Ya oha.
Aha.
Ana ilk bayan doktor geldiler. <laughs> Bayan doktor 3.
Pofuduk
sıraya yükseldin.
düzelt şu sıralamayı. Bu diğer el ben kazanacağım.
Ya haksızlık var ya.
Bence de haksızlık var.
Vallahi hiç haksızlık yok. Sizde de elmas kazma vardı. Bende de var.
Balta bir kere o. Kazma olsa yerinde duramazsın.
Ama balta işte. Hadi pofuduk.
Bakalım diğer görev neymiş?
Tamam acele ettirme bak koydum zaten.
Şimdi üçüncü görevdeyiz. Hazır mısınız? Neredesiniz?
Evet.
Ha, okuyorum.
Oku bakalım.
İlk elma getiren kazanır. İlk elma getiren.
Elma mı? Elma burada var. Elma burada var.
Aa, gördüm gördüm gördüm. Ana tavuğun gıdıymış ya. Ya nerede?
Bakayım burada vardı lan. Buldum. Buldum. <laughs> Buldum. Elmayı buldum.
Aa, Sandıkla buldum. Sandıkla buldum.
Lan nasıl sandıkta buldun?
Mahmudiye. <laughs> Sandıkla buldum.
Pofuduk bu hile yapıyor ya, ben sana söyleyeyim valla.
Buldum. Getirdim bak burada. Elma var içinde.
Pofuduk hile yapıyor ya bu.
Ana bir şey söyleyeceğim. Üçünüz aynı anda getirdiniz. Hepiniz üçüncü sıraya, ikinci sıraya da bayan doktoru koyun bakayım.
Oha Pofuduk hallet şunu ya.
<laughs> Nonik nonik ben kazandım ben kazandım ben kazandım. Vik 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 ben kazandım.
Valla kafana yumurta atarım senin ha bak. Şşş.
Ne yumurta atıyorsun sen benim kafama ya?
Alo.
Bak <gasps> seni döverim ha.
Sen kimi dövüyorsun aşkım? Hayırdır inşallah.
Aa, tamam tamam dur.
Al benim elmamı da.
Tamam. <laughs>
Artık ağacını mı ekiyorsun, satıyorsun mu, ne yapıyorsan yap. Ama bu oyunda hile var, ben size söyleyeyim.
Ya hile yok bak sandıkla buldum. Sandıkla saklamışlar.
Kasa dolusu elma bulmuş, şuna bak. Hadi başlayalım. Diğer görev ne?
Durun hemen okuyorum. Dördüncü göreve geçtik. Oo, göreve bak. Birbirinizi öldürün. Hayatta kalan kişi kazanır diyor. E neyle öldüreceğiz biz?
Aha en sevdiğim. Silahla tabii ki. Gelin lan buraya.
Allah! <laughs> Çekil.
Önce Pofuduk'u arabalara vurmayın sakın. Pofuduk'u öldüreceğim önce.
Allah.
Pofuduk cici. Pofuduk cici. <laughs> Sıra sende bayan doktor. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Kafanı gözünü kıracağım senin.
Çekil.
Mermim bitiyor lan. Hayır. Hayır.
Allah. Aa, hayır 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 hayır.
Öldüreceğim. Kaçma kız.
Aa!
Kaçma. Hayır. Hayır hayır. Mermim bitti. Mermim bitti. Gel lan baltayla öldüreceğim seni. Hayır. Pofuduk haksızlık var.
Aa, öldürdüm öldürdüm. Yes.
Eşyalarımı aldı ya. Şuna bak ya.
Ben almadım, Pofuduk aldı.
Pofuduk döverim seni ha.
Al al. Atıyorum ağlama ya. Al bak kurabiyem var, meyve suyun var, elman var. Al.
Bunu gördün.
Bir şey söyleyeceğim, ben mi kazandım şimdi? Allah! Ya ama oyun bitti.
Hile var bunda ya, saymıyorum.
Ya ne hilesi aşkım, saçmalama.
Mahmudiye benim mermim daha erken bitti.
Sen Pofuduk'a da sıktın, bayan doktor sıkmadı.
Bayan doktor akıllılık etti çünkü, korkak seni.
Çünkü kafasını kullandı, sen de kafasını kullansaydın.
Neyse tamam hadi devam edelim. Uf ya.
Ana hadi beşinci göreve geçin la.
Ay 5. görev geçiyorum dur.
Pofuduk ne yaptın? Sıralamayı kırdın ya.
Ya Pofuduk kırdın işte.
Oho Pofuduk sıralama gitti.
Ya abi elim çarptı, ne yapayım?
Taşıyacağım elini ama ha.
Olur öyle şeyler de MK abla kazandı zaten birinci sırada bak.
Lan nasıl kazandı? Hayır ya, bir oyun daha vardı. Yalan söylüyorsunuz.
O zaman birinci, ikinciyi seçiyoruz şu an, durun.
İkinci mi?
İkinciyi seçiyoruz. İkiniz yarışacaksınız. Ben birinci oldum zaten.
Tamam o zaman ikinci olayım bari. Kesin araba yarışı.
Tamam.
Bak arabaları gördüm.
Görevi okuyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Araba yarışında başlangıçtan bitişe ilk gidip gelen kazanır. Hadi 3 2 deyince başlayacaksınız.
Hehe gel Pofuduk.
1.
Gideceğiz, geri mi geleceğiz?
Aynen gidip geri gelecekmişsiniz.
Tamam hadi.
1 2 3 başla. Pofuduk geri gel.
Lan lan benzini yok bunun. Aşkım benzini yok bunun.
Hemen koy benzin.
Tam yandakinde varmış.
Tamam baştan başlayın. 1 2 3 başla. Çık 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 çık.
Abi çekil önümden.
Ben çekil elimden ya, Allah Allah.
Ya çekil ya.
Buradan nasıl döneceğiz? U dönüşü alacağız buradan böyle.
Dur. Ay, ben dönüyorum, geri geri gideceğim. En mantıklısı geri geri Gitmek. Ala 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 ala.
Hayır. Hayır. Ona vurdum.
Çekil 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 çekil.
Geçecek beni.
Geçtim geçtim geçtim.
Hayır.
No nick no nick no nick.
Ben saymıyorum ya. Ben gidiyorum eve. Beni bir daha uyandırmayın.
<laughs> Pofuduk ikinci oldu. Yaşasın. Ya aşkım nereye gidiyorsun? Gelsene.
Göreceksiniz lan siz. Hileyle kazanmak neymiş göstereceğim size.
Aşkım gelir misin? Hile mile yok, gel buraya. Aşkım.
Gidiyorum ben ya. Yürü git.
Aman gidersen git. Biz kazandık Pofuduk gel. Aa Pofuduk da gidiyor. La nereye gidiyorsunuz? Aman neyse. Neyse ben birinci oldum. Pofuduk ikinci. Bay Doktor da üçüncü oldu arkadaşlar. Mahmedi'ye teşekkür ederiz. Ödülü ne yapacağız şimdi? Ödül ne?
Ana Mahmut gelsin ödülü öyle vereceğim, tamam mı? Bir sürü elmas var çünkü.
He, sen bizi kandırdın mı?
Ana vallahi yok, vallahi kandırmadım. Mahmut dedi sen bunları oynat ben ona vereceğim ödüllerini dedi.
İyi peki öyle olsun o zaman. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çık kız dışarı, gel buraya, gel gel.
Ana görüşürüz la.
Ya ne oluyor? Allah!
Öldüreceğim seni.
Lan!
Hileyle oyunu kazandın. Gel lan buraya.
Ya manyak mısınız siz?
Kaçma.
Bunlar beni öldürmeye çalışıyor.
Pofuduğu da öldüreceğim, seni de öldüreceğim.
Allah! Ya! Deli misiniz ya? Ne yapıyorsunuz?
Göreceksin.
Allah Allah.
Ya kız buraya pofuduk, seni de öldüreceğim. Düş bakayım aşağıya, bay bay.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın ve de bay bay.